Oldboy'un finali hakkında bir yorum yapmaya bile gerek yok. İzleyeni şoka uğratan, izlenilen zamandan şu ana kadar aklınıza geldiği her an hala kafanızda bir tartışma yaratan müthiş bir finali var. Çok cesur ve karanlık sularda yürüyen finali seversiniz ya da sevmezsiniz. Ama hakkını da vermek zorunda kalırsınız. Ayrıca aslında her şey sonuçlanmış olsa da filmin sonu size açık uçlu bir sonmuş gibi de hissettirebilir. İçinizdeki burukluk ve aslında filmin başından beri beklediğiniz o intikam arzusunu bastıramadan filmin krediler ekranında bulursunuz kendinizi. Bu da filmin aynı hayatın kendisi gibi size bir tokat atmasıdır aslında. Öte yandan Maharaja'nın finali ise size intikam duygusunu sonuna kadar yaşatır. Birçok gizem ortaya çıkar ve hiçbir şey karanlıkta kalmaz. Yine de bu finali etkisiz kılmaz. Zira filmin başından sonuna kadar olan yolculuğun tamamlanmasını sağlayan güzel bir finaldir bu final. İzleyeni duygularıyla baş başa bırakır ve dünyadaki iyiliklerin sonuçlarını düşünmeye iter. Film bittikten günler sonra bile boş kaldığınız bir anda filmin etkisi baş gösterip sizi düşüncelere itebilir.